Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz meyveleriyle süslenmiş bir kek tarifi paylaşacağım. Dilerseniz tarife geçelim. Gerekli malzemeler: üç yumurta, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı ılık su, iki su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Kreması için iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı şeker, üç yemek kaşığı krem şanti, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un. Yaz sosu için üç yüz gram kırmızı meyve, iki silme yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı şeker, bir buçuk su bardağı su. üç yumurta ve bir çay bardağı şekeri mikser yardımıyla köpürene kadar çırpalım. Yarım çay bardağı ılık su, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyelim ve tel çırpıcı yardımı ile çırpalım. iki yemek kaşığı kakaoyu kek karışımımıza ekleyelim ve çırpma işlemine devam edelim. Son olarak unu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve çırpma işlemine devam edelim. Kek hamuru koyu bir kıvam alana kadar un ekleyip karıştırma işlemine devam edelim. Ben bu kekte bir buçuk su bardağı un kullandım. Sizin kullandığınız markaya göre unun oranı değişecektir. Borcamı yağlayalım ve hazırladığımız kek hamurunu üzerine dökelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında keki pişirelim. iki buçuk su bardağı sütü tencereye ekleyelim. Üzerine iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve bir yemek kaşığı unu ekleyelim. Tencereyi ocağın üzerine alalım ve kısık ateşte karıştırarak koyulaşana kadar pişirelim.
Pişen kremanın üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ekleyelim ve eriyene kadar karıştıralım. Ardından üç yemek kaşığı krem şantiyi de ekleyelim ve karıştırma işlemine devam edelim. Karıştırma işlemi bittikten sonra kremamızı soğumaya bırakalım. Yaz sosu için meyveleri tencereye ekleyelim. Ben bu sosta dondurulmuş çilek ve vişne kullandım. Siz dilediğiniz kırmızı meyveleri ekleyebilirsiniz. Meyvelerin üzerine iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı şeker ve bir buçuk su bardağı suyu ekleyelim. Tencereyi ocağın üzerine alalım ve kısık ateşte karıştırarak pişirelim. Koyu bir kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. bir su bardağı soğuk süte iki yemek kaşığı kakaoyu ekleyelim ve pişen kekin üzerine gezdirelim. Sütü kolay çekmesi için kekin üzerine çatal yardımı ile delikler açalım. Sütü çeken keke soğuyan kremayı sürelim. Son olarak hazırladığımız yaz sosunu kekin üzerine gezdirelim. Tüm bu işlemlerden sonra keki buzdolabında iki saat dinlendirelim. Evet arkadaşlar, kekimiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.